Herkese merhaba, ben İrmet Hastanesi Obezite ve Diyabet Cerrahisi Koordinatörü Murat Erkoyuncu. Edirne'nin Keşan ilçesindeyiz bugün ve bir sene önce hastanemizde tüp mide ameliyatı olan Seray Hanım'ı ziyarete geldik. Bu bir yıllık serüvenini kendisinden dinleyeceğiz. Hadi bakalım bu bir yıl kendisi için nasıl geçmiş? Seray Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Yarınız nerede? Öncelikle onu soralım.
<laughs> Yarım puf gitti.
Seray Hanım'ın yarısı nerede?
<laughs>
Nasıl geçti bu bir sene? Nasıl geçti bu bir sene?
Ee, çok güzel, çok rahat geçti. Eskiden nefes alamadım, şu an aldığım her nefeste hissediyorum tabii ki.
yüz elli yedi kiloyla ameliyata girdiniz.
Evet, yüz elli yedi kiloydum.
Ameliyatınızın sürecinde komple zaten hastanede çekim olarak gerçekleştirmiştik.
Evet.
Onun eski çekimlerini sizin yani de eski halinizi görmeyenler, bilmeyenler şu an arka planda eski halinizde görecekler, şahitlik edecekler zaten.
Evet.
yüz elli yedi kiloyla ameliyata girdiniz ve bir yıl oldu tam anlamıyla.
Tam bir yıl oldu, evet.
altmış bir kilo kaybettiniz bu bir yılda.
altmış bir altmış iki gidiyor geliyor öyle.
Gidiyor geliyor.
Evet.
Daha önünüzde altı aylık bir serüveniniz daha var aslında. Vermeniz gereken kiloyu da üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz.
Evet.
Ama yüz elli yedi kilo Seray Hanım'la doksan altı kilo Seray Hanım arasında ne fark var size göre?
Ee, aslında çok bir fark yok da e, bedenen çok rahatladım. Gerçekten hani böyle nasıl diyeyim, ayakkabılarımı rahat bağlayabiliyorum. Bayır çıkarken soluk soluğa kalmıyorum. Ee, daha rahat hareket edebiliyorum. Daha çok enerjim var, her şeye yetebiliyor yani. Onun haricinde duygu olarak daha özgüvenli hissediyorum kendimi tabii ki. Öyle.
Üstünüzden dile kolay altmış bir kilo gitti.
Aynen.
altmış bir kilo. Ortalama iki yüz kırk paket margarine eşdeğer. Ve üstünüzdeki ağırlık olarak iki yüz kırk paket margarinden yoksunsunuz artık. Bunu taşımıyorsunuz.
Evet. Tabii ki.
Ve size bu mutluluk veriyor.
E yani hem mutluluk hem daha rahat, daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Yani şöyle nefes alışverişiniz bile değişiyor yani. Eskiden daha çok soluk soluğa kalıyorsunuz. Şimdi daha normal yani.
Peki bu bir yıllık süreç içerisinde arkadaşlarınızdan, ailenizden, çevrenizdeki dostlarınızdan size nasıl bir geri dönüş oldu?
Ee, şimdi öncelikle beni çok görmeyen insanlar bir kere tanıyamıyorlar. Kesinlikle aa, sana ne oldu falan filan tepkileri alıyorum. Ee, genel anlamda yakın çevremdeki insanlar e, şöyle, benim durumumu bildikleri için, eski Seray'ı da bildikleri için şimdi zorlandığım alanlarda sen yaparsın Seray deyip böyle daha çok destekliyorlar tabii ki.
Ee, onun haricinde e, başka bir şey yok.
Ameliyat oldunuz. üç gün hastanede sizi misafir ettik.
Evet.
Üçüncü günden sonra hastaneden çıktınız. iki haftalık bir sıvı döneminiz vardı.
Hı hı.
Ondan sonraki iki haftalık püre döneminiz vardı. Sizi ameliyattan sonra en çok sıvı dönemi mi yordu, püre dönemi mi yordu?
Vallahi beni daha çok püre dönemi yordu. Sıvı beslenmek daha kolay geldi her zaman. Katıya geçerken çok zorlandım. Ee, sıvı dönemi o kadar korkulacak kadar böyle e, wow'luk bir şey değil. Normal. Ee, hatta daha rahat oluyorsunuz mide konusunda, daha hazım konusunda.
Hı hı.
Pürede, pürede de zaten çok zorlanmadım ama asıl katıda ben bayağı bir zorlandım. Çünkü tabağımda yemek bırakmak <laughs> psikolojik açıdan beni çok yordu. A- Aynen öyle.
Çünkü eski dönemde böyle bir şey yoktu. Tabakta yemek kalma. O nedir yani?
Kesinlikle, aynen. Kesinlikle böyle sünnetlememiz <laughs> lazım bizim onu.
<laughs>
Yani gerçekten ilk dönemler psikolojik olarak çok ağlıyordum tabağımda yemek kalınca. Ama sonra bir süre sonra doyduğum noktayı öğrendikten sonra dedim ki Seray tamam doydun yeter, biliyorsun zaten tadını. O yüzden kendimi hiçbir zaman zorlamadım daha çok yemeye.
Gayet güzel geçti bu dönemler.
Gayet güzel geçti.
Yürüyüşlerinizi ihmal etmediniz.
Evet, yürüyüş, e, genelde zaten evim buraya yakın olduğu için genelde bu parka geliyordum, sürekli yürüyordum ve bayır, bayır çıkmak, bayır inmek daha ba- kolay geliyordu yani.
Hı hı.
İlk zamanlar tabii gene çok zorlanıyordum.
Hı hı.
Ama sonra bak bakıyorsun mesela dinlenmeden tek tek çıkabiliyordum yani yukarı, bayır yukarı falan. Ee, onun harici ameliyat dönemim zaten kışa denk geliyordu. Kışta işte daha çok spora gittim, spor salonu falan, fitness falan. Sonra yazın bir dönem bıraktım çünkü dedim hava sıcak zaten, hani yürüyüşler daha e, kolay oluyor ediyor. Şimdi gene başlayacağım.
Hı hı.
<laughs> Daha önümüzde çünkü bir altı aylık bir dönemim var.
Evet.
Daha vermem gereken bir.
Çünkü ameliyattan sonra on sekiz ay kilo verimi ameliyata bağlı olarak devam ediyor.
Evet.
Siz birinci yılındasınız ve bu bir yılda altmış bir kiloyu gönderdiniz.
Evet.
Ee, geri kalan altı aylık kısımda da hedefinize inşallah ulaşırsınız. Tabii ki de yine bu yolun sizden geçtiğini, kurallara uymaktan geçtiğini biliyorsunuz zaten.
İnşallah. Kesinlikle.
Bunları anlatmamıza gerek yok.
Kesinlikle aynen.
Baştan sona kadar zaten süreci çok iyi bir şekilde sizinle yürütmüştük.
Evet.
Yürütmeye de devam ediyoruz.
Aynen aynen.
Kontrolleriniz hala, e, devam ediyor. E, artık tüp mide ameliyatlısınız. E, dışarıdan size bakıldığında tüp mideli Seray diye bir adlandırma yapılıyor mu?
Yani şöyle hani direkt tüp mideli demiyorlar ama bebek mideli diyoruz mesela, biz tüp mide demiyoruz. Minicik bir midem olduğu için bebek mideli diyorlar genelde.
Hı hı. Yani eskiden arkadaşlarınızla dışarıya çıktığınızda, işte yemek tükettiğinizde, şu an tüketmediğinizde moraliniz bozuluyor mu?
Ya şöyle oluyor. Evet hani böyle örnek vereyim, fast food yediğimizde mesela arkadaşlarım böyle bütün menüler yerken ben ya çocuk menü yiyorum ya da <laughs> çift menünün sadece bir tanesini yiyebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yanımdaki arkadaşlarıma kilo aldırdım. <laughs> Çünkü
Zaten psikolojik olarak bu oluyor. Hani ameliyat olan kişinin yanında kim varsa aslında tam tersi etki oluyor. Çünkü sizin yemediklerinizi arkadaşlarınız ya da ailedeki kişiler yiyor, tüketiyor.
kesin ke-
Ve dolayısıyla kiloları aslında siz verirken bir yandan o verdiğiniz kiloları onlara, e, devrediyorsunuz. Dolayısıyla o konuda onlar da bu konuda sıkıntılılardır diye düşünüyorum.
yani şikayetçi değiller ama Yani
Biz sizi çok iyi gördük.
teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir şekilde değişim gerçekleşmiş.
Sağ olun.
Ee, hastanedeki süreci zaten e, izleyenler biliyor. Ama ikinci halinizi görmek için sabırsızlanan hastalarımız vardı. Özellikle soruyorlardı ikinci video ne zaman gelecek diye.
Teşekkür ederim.
İşte geldi. Sizi gördük burada.
İşte geldim, buradayım. <laughs>
<laughs> altmış bir kilo kayıp e, kaybeden bir Seray Hanım'la e, beraberiz.
Evet.
Eski videolardan, eski görüntülerinizden zaten bir e, geçiş e, koreografi yapılacak. E, o şekilde görecekler. Çok teşekkür ediyoruz. E, ağırladınız bizi burada.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Edirne'deyiz, Keşan'dayız, sizin memleketinizdeyiz. Bizlere son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle tabii ki size bir teşekkürüm olacak. İrmet Hastanesi'ne, Burcu Hanım'a, Ali Bey'e, Ali Hoca'ya, diğer hemşire, ilgilenen hemşirelere, katı görevlilerine, Hüseyin abimiz, kameramız. <laughs> Herkese çok teşekkür ederim. Bu ameliyat sürecimde de olsun, ameliyat sonrasındaki süreçte de olsun bir telefonuma, bir mesajıma anında cevap verdiniz. Teşekkür ediyorum. Hiçbir e, sorum cevapsız kalmadı sayenizde. Teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Üzerimde,
Bizler sizleri bu şekilde gördüğümüz için çok mutlu oluyoruz.
üzerimde çok emeğiniz var gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim görevimiz bu.
Hakkınızı yiyemem yani.
Her hastaya aynı şekilde bilgilendirme yapıyoruz. Güvenilir bilgi en taze, en güzel bilgidir. Önemli olan güvendir gerçekten.
Kesinlikle.
Hastalarımızı ameliyat sonrasında mutlu görmek bizleri çok ayrı, ayrıca mutlu ediyor tabii ki de. Her şey sadece ameliyat edene kadar değil, ameliyat sonrasındaki süreç de çok önemli kesinlikle.
Kesinlikle öyle.
Hastayı takip etmek, ona düzgün bilgi aktarmak. Çünkü hasta belli bir noktaya kadar bazı şeyleri bilebiliyor. Ameliyattan sonraki süreci de devam ettirmek çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Bizim bir sloganımız var. Bunu kameraya bakarak beraber söyleyelim mi?
Söyleyelim.
bir, iki, üç. Obezite cerrahisi hayat kurtarır.
Obezite cerrahisi hayat kurtarır.